Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. J V C marka altmış beş inç Ultra H D Android T V yirmi iki bin lira. Philips kırk inç F H D L E D T V on üç bin lira. Toshiba elli beş inç dört K Ultra H D Android T V on altı bin lira. Sek marka dokuz kilogram Silver çamaşır makinesi on üç bin lira. on iki kişilik bulaşık yıkama makinesi on iki bin lira. Sek No Frost buzdolabı yirmi bin lira. Good West siyah cam ankastre set yedi bin beş yüz lira. Sinbo çay makinesi bin iki yüz lira. Sinbo kahve makinesi iki yüz yetmiş dokuz lira. Kiwi overlock makinesi beş bin beş yüz lira. Singer dikiş makinesi altı bin beş yüz lira. Kiwi halı ve koltuk yıkama makinesi dört bin lira. Range elektrikli süpürge üç bin lira. Home and Stand Mixer üç bin altı yüz lira. Philips buhar kazanlı ütü dört bin lira. English Home çay makinesi bin sekiz yüz lira. Braun filtre kahve makinesi bin sekiz yüz lira. Apek üç tekerlekli elektrikli moped kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Apek A P elli iki elektrikli gümüş gri moped yirmi altı bin dokuz yüz doksan lira. Volta benzinli motosiklet altmış dört bin dokuz yüz doksan lira. Volta V B dört elektrikli bisiklet yirmi iki bin dokuz yüz doksan lira. Çift amortisörlü yirmi altı jant bisiklet dört bin beş yüz lira. Büyük boy valiz sekiz yüz yetmiş dokuz. Orta boy valiz yedi yüz elli dokuz. Kabin boy valiz altı yüz seksen dokuz lira. Aprilia fare ve sinek kovucu iki yüz kırk dokuz lira. Erba karavan dört sıfır çekme karavan iki yüz doksan dokuz bin lira.
Oto CarPlay Multimedya iki bin üç yüz lira. Piranha kablosuz dijital hava kompresörü dokuz yüz doksan dokuz lira. Oto ön cam şemsiye güneşlik seksen lira. Altı çekmeceli saklama kabı bin üç yüz lira. Has cevher çelik çaydanlık sekiz yüz doksan dokuz lira. Has cevher düdüklü tencere seti bin iki yüz lira. Ezme granit derin tencere altı yüz lira. Ezme granit basık tencere altı yüz lira. Ezme granit tava iki yüz doksan dokuz lira. Silikon servis çeşitleri yirmi dokuz lira. Metal yemek taşıma kabı dört yüz kırk dokuz lira. Borosilikat çay bardağı seti altılı set yüz altmış dokuz lira. Bebek lastikli penye çarşaf yüz on dokuz lira. Bebek nevresim takımı üç yüz yetmiş dokuz lira. Bebek baskılı pike yüz doksan dokuz lira. Sofra bezi altmış lira. P V C masa örtüsü yüz lira. Sinbo otomatik baharat ve tuz öğütücü iki yüz elli beş lira.